Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. Transfer odaklı bir yayın olacak. Ee, aslında e, canlı yayında konuştuğum transfer haberleriydi. Fakat YouTube'da o bölümü kesip atamadım. Ben de madem kesilmiyor en azından özel bir yayın yapalım dedim ve tek tek bu transferleri daha detaylı bir şekilde konuşacağım. Sizler de yayını beğenirseniz, like yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ee, değerli izleyenlerimiz, Facebook'tan ve YouTube'dan ayrı ayrı beğeni bekliyorum. Evet, Nathan Redmond, bugün Gol Var mı YouTube kanalında da açıkladım bu konuyu. Ee, benim özel haberim. Chuba Akpom Galatasaray e, ilgileniyor, gündemde olduğu söyleniyor. Sacha Boey hepimiz biliyoruz. Önemli kulüpler e, onun peşindeler. Moise Kean haberi var. Artı Asensio gündemde mi? Real Madrid'in kanat oyuncusu. Bunu da e, Alper Şabanov e, sormuştu. Sevgili Alper'in e, açıkçası önerisiyle araştırdığım bir oyuncu. Onunla ilgili de elimden geldiğince detaylı bilgiler vereceğim. Evet, Aslan'a gol makinesi. Forvet arayan Galatasaray Chuba Akpom'u listesine dahil etti. Sarı kırmızılı yönetim, yönetim Middlesbrough forması giyen Chuba Akpom'un Galatasaray'ın gündeminde olduğunu paylaşmış ki İngiltere Championship'te çok iyi istatistikler yapmış arkadaşlar. Ee, zaten bildiğimiz de bir oyuncu. Daha önce de Galatasaray'a yazılıp çizilmişti. Burada e, ki oyuncuyla ilgili detaylı bilgiler var. Özellikle P A O K, Arsenal, Hull City formalarını terlettiği Galatasaray'ın şimdiden ikna ederek Akpom ile ön anlaşma yapmak istediği yazılmış. Nijerya'da Soccernet'te çıkmış. Evet, yani Chuba Akpom benim birinci santrafor olarak isteyeceğim bir oyuncu değil. Öncelikle bunu belirteyim. Hani abi Icardi gitti, Chuba iş görür mü? Yani çok sıcak değilim. Ee, Icardi'nin yanında olabilir. Hani Icardi Haji Wright mesela olur demiştik ama tek başına Haji Wright Icardi sonrası kesmez. Chuba Akpom aynı şekilde tek başına kesmez. yirmi yedi yaşında tecrübeli bir oyuncu. İyi bir santrafor. Championship açıkçası bence bizim ligimizle karşılaştırdığımızda e, gayet de bizim ligin üzerinde bir organizasyon. Bu organizasyonda otuz dört maçta yirmi altı gol, iki asistlik bir performans ortaya koydu. Yani hatta otuz altı maçta yirmi yedi gollük katkı vermiş.
E, bunu da belirtmiş olalım. F A Cup'ta da bir gol, bir, e, bir golü var. Bir maçta bir golü var. Yani Chuba Akpom Galatasaray'da Icardi ile rekabet edebilecek, rotasyonda olmasını isteyebileceğimiz bir oyuncu. Muhtemelen menajerler tarafından Galatasaray'a önerilmiş durumda. Icardi'yi tut, yanına Chuba Akpom'u koyabilirsin ama hep söylüyorum işte Dembele, Lukaku gibi önemli oyuncular da, hatta Firmino'yu unutmayalım, önemli oyuncular da Galatasaray'ın transfer listesindeler. Evet, Arsenal. Sacha Boey ile ilgili e, sadece Arsenal değil, İngiltere'de bazı kulüpler, Fransa, İspanya'da, İtalya'da bazı takımlar Sacha Boey ile ilgileniyorlar. Galatasaray için burada tabii şöyle bir detay paylaşılmış. Arsenal'in yetkilendirdiği menajer Galatasaray'la ilk teması sağladı. Sezon sonunda pazarlıklar başlayacak. Galatasaray'ın Boey transferinden beklentisi on beş milyon euro. Düşük. Galatasaray'la bir yıl daha kontratı var Sacha Boey'un. Sözleşme yenilemek istemediği söyleniyor. Onu da belirtelim. Ee, ben burada hani sizlere şirin gözükmek için haber yapmıyorum. Ne öğreniyorsam onu sansürsüz bir şekilde sizlere aktarmaya çalışıyorum. İnşallah yeniler. Yenilerse çok iyi olur. Galatasaray daha büyük paralar kazanabilir. Ama Sacha Boey burada sezonu tamamlayıp büyük ihtimal Galatasaray'a bence minimum yirmi milyon euro kazandırarak Avrupa'da iyi bir kulübe transfer olacak. Ki e, bu paralardan transferine de açıkçası kimsenin de karşı çıkacağını düşünmüyorum. Yani Sacha Boey'la ilgili olarak Galatasaray cebine ciddi miktarda bir parayı e, sokmaya yakın ki buradan gelecek Mustafa Muhammed, Morutan bu transferlerden, bu oyuncuların transfer olmasıyla gelecek paralar da Galatasaray için çok değerli. Çünkü Galatasaray bu sezon ligin en başarılı, en iyi kadrosunu kurmayı e, özellikle yabancı rotasyonda başarmıştı. Gelecek e, sene şampiyon olup seviyeyi bir tık daha yukarıya çekmek isteyecektir. Erdener Karataş çok severim. Genç e, bir gazeteci arkadaşımız. Beşiktaş'ı yakından takip ediyor. Ahmet Nur Çebi'ye iftarda Redmond'u soruyorlar arkadaşlar. Kontratında opsiyon yok. Oturup pazarlık yapacağız. İyi haber, oyuncu kalmak istiyor demiş. Aynı Icardi gibi. Yani o da Galatasaray'da devam etmek istiyor. Ama çok büyük bir para verilirse Icardi e, Galatasaray'da değil de başka bir takıma gitmeyi düşünür mü? Düşünür. Aynı şey Nathan Redmond için de geçerli. Ve Galatasaray'ın kanat oyuncusu aradığını da hepimiz biliyoruz. Redmond da Türkiye Ligi'nde geldiği andan itibaren fark yaratmış bir futbolcu. Form tuttu özellikle son maçlarda. Beşiktaş karşılaşmasında mesela, düzeltiyorum, Fenerbahçe mücadelesinde efsane bir performans ortaya koydu. Ee, görüyorsunuz sağ kanatta oynayabiliyor. Yani e, esas pozisyonu sağ kanat. yirmi dokuz yaşında. Genç değil, çok yaşlı da değil. yirmi dokuz yaşında ama e, Son dönemde Şenol Güneş onu sol kanatta da kullanıyor. bir yetmiş üç boyu var. E, çabukluğu olan, pas kalitesi yüksek. Milot Rashica e, profilinde bir futbolcu. Orta pas kalitesi, şut kalitesi yüksek, bitiriciliği yüksek ve Galatasaray'ın da e, gündemine girmiş durumda. Milot Rashica'yı tutamaz veya e, Zaniolo'yu satar, Kerem Aktürkoğlu'nu satar. Bu durumlara göre Galatasaray'ın ilgilendiği bir isim. Çok güvendiğim sağlam bir menajer arkadaşımdan daha önce de güzel bilgiler gelmişti kendisinden. Aldığım bir bilgidir. Galatasaray'ın gündeminde Nathan Daniel Jerome Redmond var arkadaşlar. Beşiktaş'ta da kalabilir ama Galatasaray onunla ilgilenecek sezon sonunda. Hatta kısa bir süre içerisinde başka e, haber sitelerinde, YouTube kanallarında da Galatasaray'ın Nathan Redmond'a teklif yaptığını duyacaksınız veya ilgilendiğini duyacaksınız. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Süper Lig'de bu sezon yirmi dört maçta beş gol altı asistlik performans ortaya koymuş. Türkiye Kupası ile beraber düzeltiyorum. Ama özellikle son dönemdeki performansı efsane. Son maçlarda çok daha başarılı, çok daha üst seviye bir performans ortaya koymuş durumda. Morelos, Glasgow Rangers takımında oynuyor. Çok iyi bir oyuncu. Alexis Perez'e de e, Morelos'u sormuşlar. O da Galatasaray'da çok atar demiş ki yani golcü bir futbolcu, e, joker bir futbolcu, kanat forvet gibi de kullanabiliyorsunuz. Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri. Fakat e, ihtimali zayıf görüyorum. Şöyle zayıf görüyorum. Kendisiyle başka çok önemli kulüpler de ilgileniyor. Yüksek bütçeli kulüpler de ilgileniyor. Bu bağlamda gelme ihtimali zayıf ama e, son dönemde medyada adı fazlasıyla çıkmaya başladı. Ki bizim de takibimizde olan bir futbolcu. İnşallah olabilir. Yani ben Morelos'a karşı çıkmam. Onun da son dönemki performansı Süper Lig için üst seviye gözüküyor. Yani Süper Lig'e transfer olursa Galatasaray kendisinden mutlaka ve mutlaka katkı alır. Moise Kean, kendisi aynı zamanda Zaniolo'yla da yakın arkadaş. Türkiye için karar vermesi bekleniyormuş. E, Moise Kean olabilir. Yani son dönemde birazcık e, Juventus'ta gözden düşmüş durumda. Birazcık disiplin problemleri olduğu söyleniyor. Bunu belirtelim. Ve Galatasaray'da e, düşüşe geçen veya tekrardan çıkış arayan e, öne çıkmış marka futbolcular da olabilir, genç futbolcular da olabilir veya işte veteran Mertens futbolcular da olabilir. Onlar için e, güzel bir adres oldu yani. Galatasaray artık bir cazibe merkezi diyebiliriz. E, kendisini parlatmak isteyen önemli futbolcular için. Moise Kean Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de gündeminde sö- e, olduğu söyleniyor ama Galatasaray bu noktada Türkiye gelme kararı verirse en şanslı kulüp olur. O da hani tam anlamıyla e, şu an için bekleneni vermiş bir isim değil. Fakat patlama yapması yüksek bir oyuncu. E, patlama beklentisi olan, e, üst seviye atlaması beklenen bir futbolcu. Galatasaray'da şu koşullarda bu transferi gerçekleştirebiliyorsa ben e, kötü demem. Nedir arkadaşlar koşullar? E, zorunlu olmayan satın alma opsiyonlu kiralık. Ama zorunlu olmayacak. Zorunlu olursa kötü oynadığında bir Adem Ljajic krizi yaşanabilir. Veya Bruma, biliyorsunuz Fenerbahçe'de berbat oynadı. Hatta oynamadı ama Fenerbahçe zorunlu satın alma opsiyonuyla kiraladığı için satın almak zorunda kaldı. Veya Adem Ljajic'te bu yaşandı Beşiktaş'ta. O yüzden zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla kiralayabiliyorsa Galatasaray kiralayıp bu oyuncuyu da deneyebilir. Ama günün sonunda arkadaşlar liste çok kabarık. Galatasaray'da gitmesi e, beklenen dört beş tane de futbolcu var. Buna göre transfer şekillenecek. Bazı oyuncularla da zaten yollar ayrılacak. Mesela Adekugbe olmayacak. Emre Taşdemir olmayacak. Ee, başka şöyle bakıyorum. Mata olmayacak. Bunlar hep transfer gerektiriyor. Gomis olmayacak. Yerlerine hep transferler yapılacak. Ayrıca çok önemli yıldız futbolcular var. Sacha Boey, Victor Nelsson, Lucas Torreira, Kerem Aktürkoğlu. Bunlara da çok büyük bir ilgi var bu oyunculara. Bunların da satışı gerçekleşebilir. O yüzden hareketli bir transfer dönemi bizi bekliyor. sekiz dokuz futbolcuyu satıp gönderip sekiz dokuz tane transfer yaparsa Galatasaray, ben kendi adıma şaşırmam. Evet, benim sizlere aktaracaklarım bu kadar. Yayını lütfen beğenin, kanala abone olun, like bırakın değerli arkadaşlar. Kaçak izlenme olmasın yani. Desteğinizi bekliyorum. Ee, soru görüş eleştirilerinizi, mesajlarınızı videonun altında yazarsanız okuyup cevaplandırmaya da çalışırım. Bir başka transfer videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.